Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben de kamera arkasındayım arkadaşlar.
Evet.
Bugün çok mutluyuz. Bugün yeni yıla gireceğiz.
Evet.
Hediyelerimizi açacağız.
2026.
Evet, 2026'ya gireceğiz. Kızlar
Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Evet, yeni yıl hediyelerimizi açacağız değil mi birazdan?
Ben de.
açalım mı?
Ben çok merak ediyorum.
Çok sabırsızlandılar Yüksel
Evet.
Arkadaşlar gerçekten kendimden çok yaprağın hediyesini merak ediyorum.
ya.
Çünkü o böyle küçük küçük şeyleri beğeniyor.
Ya
Böyle ıvır zıvır hoşuma gidiyor yani.
ben birazdan patlayacağım şurada yani. Çok merak ediyorum.
Ay hadi otur otur.
Kaç gündür bekliyorsun değil mi açmayı?
Evet.
Bakalım neler almışız sana.
Hadi
Hadi bakalım, inşallah
Evet.
açalım o zaman.
beğenir.
Tamam, evet,
İnşallah.
Hadi geç bakalım.
şimdi ağacımızı tekrardan gösterelim
Hangisi benim?
Şöyle bir dakika bir dakika kızlar, şöyle bir göstersin baba.
şöyle.
Şöyle hatta şöyle bir kapatayım
Evet.
Böyle.
mı Yüksel?
Kapat bakalım.
Evet.
Arkada görmeyen arkadaşlar vardır belki.
Bir dakika. Şöyle.
Evet, şöminemiz yanıyor.
Güzel görünüyor değil mi? Çok güzel.
Çok güzel oldu bence.
Ağacımız da şu şekilde.
Vallahi çok güzel oldu.
Evet.
Bu sene çok güzel oldu gerçekten.
Işıklarımızı ayarlayalım. Evet.
Şimdi de evet, yılın son yemeğini yiyeceğimiz masamız da hazır.
Şöyle masamız bu kadar.
Zeynep ablanız güzel güzel yemeklerini yaptı.
Evet, birazdan yiyeceğiz inşallah.
Birazdan onları da yiyeceğiz.
Hediyelerimizi açalım dedik ama önce. Çünkü çocuklar çok sabırsızlar. <laughs>
Of.
Evet.
Geçen sene de ben
Alayım mı?
Hadi bakalım.
istemiştim çok patladım diye.
Evet.
Zeynep, hediyeleri dağıt istersen.
Anne hangisi benim?
O çizgili olan senin, bu Yağmur'un.
Bu mu?
E bunlar?
Tamam.
Şimdi işte birisi turuncu olan, seninkisi mavi olan benimkisi.
Bu senin.
Evet.
Ay bu benim. Bu da zaten seninkisiydi, tamam.
Evet. Diğer mavi de senin de.
Diğer mavi de senin.
Ben açıyorum valla, sizi
Bu da mı benim?
Yaprak dur öyle açılmıyor.
bekleyemem.
Yaprak açmaya başladı arkadaşlar.
Bir dakika aşkım.
Kısa olanı çek.
Evet.
Şimdi gel şöyle ortaya geç. Ortaya geç anneciğim.
Ah açılmadı.
Geç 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 geç.
Yaprak bir geç ortaya bir saniye.
Açılmadı ya.
Dur bakalım.
Bakalım yaprak hediyelerini beğenecek mi arkadaşlar?
Ben de açayım bari.
Yalnız yaprak hediye paketin de kutun da çok güzelmiş.
Teşekkürler. Ben
Evet.
Şeker gibi.
şimdi bunun içine defter falan koyuyorum.
Yağmur, sıranı bekle istersen sen.
Kitaplarımız var ya.
Bekleyeyim mi? Ama ben beklemek istemiyorum.
Hadi aç bakalım. Aç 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 aç.
Evet. Hediyelerimizi açmaya başladık. O nedir yaprak?
Bir dakika, tek tek ama bir gösterelim.
Bir göster yaprak.
Arkadaşlar da merak ediyor.
Böyle ıslak mendil.
Islak mendil.
Evet.
Evet.
Ben bundan çok istiyordum annemden.
Nedir o? Dur bakayım, gösterir misin bize de?
Squishy.
Squishy değil aslında. Böyle yapışkan değişik bir şey.
Açabilirsin ama onu. Aç istersen.
Getir şurada.
Anne dur.
Zımbaları var ya Yüksel, dur ben açayım.
Evet.
Anne bu ne?
Annen yardım etsin. Bir saniye yaprak.
Bir dakika, tek tek bakacağız anneciğim. Arkadaşlar da çünkü merak ediyorlar. Tamam mı kızım? Onlara da bir gösterelim.
Evet.
Şöyle ay.
Yaprak sevdiğin şeylerden biri.
Anne ben dokunacağım.
Ya çok yapış yapış o ya.
Dokunabilir miyim ben de?
Çok istiyordu bunlar Yüksel. Çok sevmememe rağmen.
Yapış böyle.
Versene bana da.
<laughs> Çok güzelmiş. Al Yağmur.
Bak şöyle boncukları şeyleri de var içinde küçük küçük. Yaprak.
Aa, rengarenk.
Yani çok böyle değişik.
Ya yırtacaksın.
Garip bir şey ya böyle.
Tamam.
Ay şöyle takalım üstüne. Ay.
Bakalım başka ne almışız?
Hadi hadi biraz hızlanın, ben de bakmak istiyorum.
Ya ben bu ne be anlamadım.
Bu ne biliyor musun? Senin arkadaşların sana şöyle göstereyim.
Bakayım bir. Nedir o Zeynep?
Arkadaşın sana bir,
Baskı.
Baskı mı?
evet baskı da. Şunu yırtmadan açarsam inşallah.
İnşallah. Makas bir şey keşke alsaydık Yağmur.
Efendim.
Nerede bakayım, makyaj bıçağımız vardı.
Sen makas getir Yağmur sen istersen. Biz diğer hediyelerine bakalım Zeynep.
<laughs>
Onu bırakalım bir yere.
Evet bu şey yaptı. Şimdi şuna bakalım. Al bakalım.
Ben açacağım. İçinde belki bir şey vardır.
Bir göster ama önce ne olduğunu. Ya.
Kapibaralı kalem tıraş.
Arkadaşlar, kapibaralı kalem tıraş.
Evet. Beğendin mi Yaprak hediyeni?
Yaprak.
Ben bunu kutu zannettim biliyor musun ilk gördüğümde?
Hayır hayır değil.
Arkadaşlar şöyle ben tekrar göstereyim. Yaprak kapibarayı çok seviyor. O yüzden kapibaralı
Evet.
Şöyle getirdim.
almaya hak ettim. Ver bana.
Aa, ben böylesini çok istiyordum.
Ver anneciğim.
Bu nedir ya?
<laughs> Sabun bu. Kağıt sabun. Nasıl biliyor musun?
Bu da kapibaralı.
Aha, bu sabunu alıyorsun, böyle koyuyorsun. Böyle ıslatıyorsun. Sonra böyle böyle yapıyorsun. Sabuna dönüşüyor.
Aa, kapağını açabilir miyiz Yaprak?
Değişik bir şey o da ya.
Bir gösterelim mi içindekini ya?
Tabii.
Okulda çok iyi oluyor onlar.
Evet, bir de sabun olmadığı yerlerde çok kullanışlı oluyor.
Annen almış da merak ettim. Bakayım bir. Kağıt gibi kızım bunlar ya.
Aa anne, bunlar farklı.
Kağıt gibi onlar.
Kağıt sabunu zaten.
Bak böyle hepsi farklı baba.
Tamam.
Ay hediyeleri.
Yalnız benim en çok beğendiğim bu oldu şu anda.
Bir dakika bir dakika.
Kutuda başka bir şey var mı? Şunu aç istersen.
Hayır, hayır, hayır.
Şunu merak ettim. Şunu açar mısın?
Hayır, ben bunu ilk başta.
Hayır bu kadar
Bu nedir?
Ondan sonra bırakacağım.
bantlamanın anlamı ne ya? Üf.
Böyle. Bunlar yeni çıkmış baba.
Stickerlı. İçinde su var galiba.
Yok satış.
Yok su değil o.
Yok yok. Böyle plastik.
Stickerların içinde su var gibi duruyor ama ya. Çok dolu duruyor.
Yok yok o da kapibara.
Ya ben şuna bayıldım ya.
Allah hayır. Onu göstereceğim.
Aç. Bas.
Açtın mı?
Evet bas. Gerek yok o kadar bantlamışlar ya. Güzel şurada yapalım şurada gel.
Bakabilir miyim? Hadi Yaprak.
<laughs> Üstündeki baskıdan bak şurada resmi var ya Yüksel.
Kalp mi var?
Hayır hayır.
Kapibara var işte.
Aa, kapibara.
Anne.
Kaplumbağanın üstünde kapibara var. Ne oldu?
Anladım.
Kapağın nerede?
Kapağı burada burada burada.
Ay yavaş yavaş açıyor inadına ya. Ben de merak ediyorum. Yaprak hadi.
Sen de mi sabırsızlanıyorsun?
Aa!
Ver ben bunu.
Açılmadı.
Kaç gündür hediyelerini bekliyorlar arkadaşlar.
Bu Çin yazıyor bunda ya.
Çin
<laughs>
Bakalım bir.
yazıyor burada ya.
Ya Çin yazıyor nasıl da anlıyor.
Çin'den mi gelmiş yoksa bu?
Aa.
Yaprak.
Bilmem.
Ay çok güzel bir şey ya bu.
Merak ettim. Rengarenk bir şey yine yaprağı.
Yaprağın yine seveceği bir şey.
Yardımcı olmamı ister misin?
İnatla bize yardımcı olmamıza izin vermiyor ama açamıyor da.
Çünkü benim hediyem.
Biliyorum ki değil.
Boşver, kendi hediyesi açsın.
Ay bu ne tatlı bir şey.
Ay.
Şöyle gösterelim. Şöyle bak.
Dış kabını da gösterebilir miyiz?
Şöyle.
Bu da su kuşu gibi ya, yumuşacık.
Evet.
Ben bunu merak ettim bu arada.
Bakabilir miyim bir?
Dur bir dakika bir dakika.
Beğendin mi sen bunu Yaprak?
Sen bunu beğenmedin mi?
Evet, çok beğendim.
Hı?
Tamam.
Beğendim.
Artık buna yine şarkı sözleri yazar Yaprak.
Kızım.
Sürekli şarkı sözü yazıyor arkadaşlar.
Sürekli şarkı yazıyor ya.
Sürekli hediye çıkıyor, anlamadım ben. Kutunun içinde hala bir şeyler daha var gibi görünüyor.
Ya.
Bakalım beğenecek mi bunu?
Gözünde kapatıyor mu?
Bu ne ya?
Ne yapıyor? Evet, kapatıyor.
Bir aç bakalım Yaprak.
Ben bunu çok istiyordum.
Ya göstersene. Arkadaşlar. <laughs>
Aa, teşekkürler.
Nedir Zeynep bu?
Sanal bebek bu.
Sanal bebek içinde bebek eğitiyorsun.
Elektronik. Açalım bir.
Bebek şey gibi.
Mama verebiliyorsun, banyo yaptırtırabiliyorsun, oyun oynuyorsun.
Aa, ne kadar değişik bir şeymiş ya.
Hayvan var içinde böyle.
Şunu çek.
Tuvaletini de yaptırıyorsun.
Bak bak bak.
Dirit. <laughs>
Pil var mı içinde?
Bak
Bak hayvanlar
Çalışıyor evet bunu.
tavşan da var.
var içinde. Tavşan var, panda var.
Bakayım bir yaprak gösterir misin?
Şu düğmeye basınca değişiyor.
Yaprak bundan çok istiyordu. Ben dedim ki bir gün sana alacağım Yaprak dedim ama söylemedim bilerek ne zaman olacağını.
Tamam.
Beklemiyordun değil mi Yaprak? Sana dedim çok
Beklemiyordum.
Bir şey söyleyeceğim.
istediğin ama çok sevdiğin ama
Hediyelerin içinde en çok hangisini beğendin Yaprak?
en çok hangi?
Merak ediyorum. Gerçekten çok merak ettim.
Şöyle bir karşılaştırma yapayım en iyisi.
<laughs> Tamam.
Kaldıralım bunu istiyorsan.
Hadi yap bakalım.
Şunu alalım buradan bence.
Evet.
Hadi bakalım göster. En çok hangisini beğendin?
Şuradan.
Göster bakalım.
Ah ah ah.
Ya arada kaldım, hepsi birbirinden güzel.
Merak ediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben de merak ediyorum.
Ya baba arada kaldım, hepsi birbirinden güzel.
Şunu kaybetmeyin.
Ama bir tanesi daha güzeldir.
En çok hangisini beğendin? Hadi.
Hadi bakalım. Sence hangisi daha güzel?
Ben biliyorum en çok hangisini sevdiğini.
En çok hangisi hoşuna gitti?
Ben de biliyorum hangisini en çok beğendiğini.
Çok düşündüm bence Yaprak.
Şunların ikisi.
Evet. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hangisi?
Şununla bunu çok beğenmiş.
Benim aklıma oldu.
Tamam.
Ben de en çok bunu beğendim arkadaşlar.
Yaprakçığım.
En güzeli bu bence.
Yalnız
Şimdi Yağmur ablanıza geçiyoruz.
Aa anne ama bunun bak burası.
küçük mendiller de çok tatlı yalnız. Küçük
Evet.
Evet
ıslak mendil var.
Yeter! Ben açacağım artık.
sütü de.
Evet Yağmur.
Gel bakalım hadi sen şurada köşede.
Yeter.
Sen köşede ilgilen kızım oyuncaklarınla.
Kutuna, onları kutuna koysan istersen buradan bir şöyle yavaş yavaş.
Evet.
Hadi bakalım.
Sırada Yağmur var bakalım. Yağmur açabilirsen.
Yağmur onda sıkıntı oluyor. Şöyle dur dur dur. Birden yapma.
Kutumun içine ben keklerimi koyayım da.
Çıkarttım.
Evet.
Şimdi
Bekle bir dakika bak ablan da.
Kutunda ne var Yağmur?
kutumda ne var?
Sessiz. Sessiz bir dakika dur, ablanı bekliyoruz.
Açıyorum.
Aç.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Açtım. Aa, bunlar ne?
Aa, bunlar ne acaba?
Ay bir dakika, çok minnoş bir şey var burada.
Bak bakalım.
Ay.
Havalar soğudu.
Ay nasıl güzel oldu.
Ay. <laughs>
Çok yakıştı kızıma.
Havalar soğudu ya Yağmur.
Beğendin.
Tak sen de, sana yakışacak mı?
Ya sana yakışır bana.
Olsun olsun, sen de tak. Bak ona da çok yakıştı değil mi?
Yağmurum.
Rengini beğendin mi Yağmur?
Efendim?
Onu ben seçtim. Rengini beğendin mi?
Rengi çok güzel.
Öyle mi?
Şöyle kulakların sabah üşümesin diye. Sabah çok soğuk oluyor biliyorsunuz okula giderken.
Evet.
Merak ettim ben başka neler.
Kar da yağacakmış ya Yağmur. Zaten havalar baya bir soğudu.
Ay bir dakika, çok minnoş bir şey var burada.
Aa.
Bir göster kutusunu önce bence.
O galiba kaşıklı.
Şöyle göstereyim de çok belli olmuyor. Mug diyor. Bir bakmam lazım.
Bak.
Bardak kaşıklı galiba.
Dur bakalım ne.
Bardak değil kız.
<laughs> Yağmur'un en sevdiği şeyler.
Ay çok tatlı.
Açar mısın poşetinden Yağmur?
Açıyorum bir saniye.
Aa abla benim pipetimden sen bundan çok istiyordun.
Evet.
Şöyle göstereyim bardağını.
Burada da ölçüsü var yalnız. <laughs> Ölçülü.
Ölçülü bardak.
Ay çok tatlı.
Artık yatağının başucuna koyarsın bunu Yağmur.
Valla ben bunu her yere götürürüm. Gerekiyorsa okula bile götürürüm.
Ye, ciddi misin sen? O kadar değil.
Ben de şu kadar boyutunda olan en sevdiğim Suluğumu yatağımın kenarına öyle koyuyorum.
O kadar değil tabii ki de.
Evet.
Ay bunu çok
Ay dur bakalım.
Akşamları susayınca mutfağa gitmezsin
beğendim.
Dur bakalım neler çıkacak daha.
artık.
Şimdi bunu çok merak ettim nedense. Böyle bir...
Evet, ben de çok merak ettim.
Gizemli bir kutu arkadaşlar. Bakalım içinden ne çıkacak. Gizemli paketler.
Ay kirpik kıvırıcısı.
Ne?
<laughs> Kirpik kıvırma şeyi almış annem.
Kırılmıştı ya senin anneciğim. O yüzden aldım.
Evet. Hem de bak böyle deniz şeyi var.
Şöyle yapınca baba kirpiklerim kıvrılıyor.
Bak
Aa, ne kadar
Evet.
yanında böyle şey var.
güzelmiş.
Deniz şeyi gibi kuyruğu böyle.
Evet, deniz
Deniz kızı.
Deniz kızı kuyruğu.
kızının kuyruğu var.
Aa, heyecandan konuşamadım.
Aa, bende onun anlık şeyi var.
Verirsin ablana takım yapar.
Evet.
Ay.
Olabilir bence.
Sanki bir şey daha gördüm içinde.
Bir şey değil, bir sürü şey var içinde.
Yağmur. Öyle mi? Hadi bakalım.
Şimdi bunu merak ettim çünkü bu da büyük bir şey. Bakalım.
Bakalım ne acaba?
Evet, gizemli bir paket daha. İçinden ne çıkıyor?
Aa, eldiven.
Kulaklarını ısıttık, ellerin soğuk mu kalsın yavrum
<laughs>
Yarım eldiven değil mi?
benim?
Yarım parmaklı eldivenler var.
Bir taksana Yağmur, bakayım olacak mı?
Aa evet, bunlar da güzel. Bir saniye. Ay aman ne, inşallah kaşındırmıyordur ya.
Yumuşak yumuşak. Yok yok denedim ben, sen merak etme alırken. Ters taktım.
Ay bir dakika, ters taktım kız.
Yine ters takıyorsun.
Gene mi ters taktım?
Şöyle olacak.
Evet.
Ay Yağmur.
Evet öyle doğru.
Parmak çıkmıyor.
Ay çok yumuşak.
Yumuşacık değil mi?
Evet.
Bakayım.
Şöyle.
Oo.
Güzel takımı şey yapmıyor.
Pamuk gibi ya.
Pamuk gibi.
Baba bundan bile yumuşak diyebilirim.
Hı hı. Beğendin mi anneciğim?
Evet.
Evet çok beğendim.
Rahat rahat işlerini de yapabilirsin taktığında.
Anne ben şunu çok merak
Evet.
Bir dakika sen dur.
ettim.
Ablan seninkisine karışmadı. Bir dakika.
Kusura bakma, ben onu merak etmedim. <laughs>
Dur bakalım. Ablan sırayla.
Şimdi sırada ne var?
Ben bunu merak ettim.
Kızım hala var mı içinde ya?
Var bir sürü.
Yaprağı o kadar aldık. Ona da alacağız.
Bütün parayı size harcadık ha. Bize bir şey kalmadı herhalde.
Böyle değişik bir şey var burada. Bunu da açalım. Ben bunun kolye veya küpe olduğunu düşünüyorum.
Niye elledin çünkü değil mi?
Evet böyle şıkır şıkır ses geldi içinden.
Ama modelini beğenecek misin? Önemli olan o.
Küpe küpe.
Aç bakalım ne çıkacak içinden.
Ay bir dakika.
Yok kolye.
Ay çok güzel.
Aa, çok güzel bu.
Bakayım.
Ay tak bana.
Takayım mı anneciğim sana, ister misin? Getir bir takalım. Sen de diğerine bak bu arada.
Aman çok güzel şeyler var burada.
Ben patladım burada, öbürlerinin içinde ne var? <laughs>
Bunda da küpe var. Şu an dışından şey yapınca anladım. Şimdi modelini merak ediyorum.
Kolyen çok güzelmiş yalnız.
Evet ben de çok beğendim.
Annen takıyor bir saniye.
Şimdi saçlarını bir şey yapsana.
Yardımcı ol annene bakalım. Beğendin mi Yağmur kolyeni?
Çok beğendim.
Sen çek.
Şimdi bakalım küpesi nasıl?
Nereden biliyorsun küpe olduğunu?
Şöyle.
Anlıyorum ellince şuraları sivri.
Abla neyli küpe?
Ay çok tatlı, bunu göstermeyeceğim.
Göster.
Göster, gösterir misin?
Göstermeyeceğim, bana ne?
Kız göstersene, merak ederler arkadaşlar.
Şuna bakar mısınız
Yaklaştırır mısın biraz daha?
Aa, kedileri çok
ya?
Evet, kedili.
tatlı.
Çok güzel bu da. Kolyesi bile var kedinin, bakar mısın? <laughs>
Tamam.
Beğendin mi anneciğim? Bir
Bunu da çok
Bitti mi?
tane daha bir
beğendim.
Bitti mi?
şey var. Hayır, bir tane daha var.
Son bir şey daha.
Ya ne oluyor ya?
Şimdi elleyerek
Ne kadar
Vallahi her şey ablama çıktı ya.
anlıyorum ki.
<laughs>
Tövbe.
en çok ikinize çıktı ya.
Anladım ne oldu.
Yani.
Bakalım bize ne çıkacak acaba? Merak ediyorum.
Şimdi elleyince anlıyorum.
Annem bana ne aldı?
Benim istediğim bir şey vardı. Beyaz bir göz kalemi istiyordum. Annem büyük ihtimal onu aldı.
Bilmiyorum. Aç bakalım. Ne çıkacak içinden bilmiyoruz yani.
Kalem şeklinde büyük ihtimal onu almıştı. Şimdi
Zeynep onu mu aldın yoksa? Hadi Yağmur.
Ay evet.
Bakayım bir. Evet.
Beyaz göz kalemi istiyordu.
Aynen öyle. Beyaz göz kalemi.
Ay Yağmur heyecandan.
Sıçradı.
Bakın.
Tamam. Çok güzel.
Bir de bu kutuları aldık arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Kutulara da para verdik yani.
Kutulara da para verdik vallahi ayrı ayrı. Bir şey söyleyeceğim.
Vallahi kutulara da para verdik.
Yağmur, hediyelerin içinden en çok hangisini beğendin?
Hadi bakalım.
Güzel.
Şu kutuyu aşağı alalım bir kere.
Şöyle.
Evet.
Hadi.
Hadi bakalım Yağmur.
Bırak şimdi açmayı hadi. Şöyle.
Göster bakalım şimdi bardak mı, kulaklık mı, eldiven mi, kolye mi, küpe mi?
Şimdi ben dürüst olacağım. Dürüst olacağım.
Evet.
Ay.
Bunu çok beğendim.
Evet.
En çok beğendim.
En çok onu mu beğendin?
En çok bunu, bir de bunu da çok beğendim ya.
Bardakta onu beğendin. Tamam, çok güzel.
Ama üçüncü beğendiğim bir şey olursa o da bu olur muhtemelen. Bunu daha çok.
Evet Zeynep, şimdi sıra sana geldi.
Niye? Bana geldi hemen.
Hadi bakalım.
Hemen. Ay birden bir saniye ses beni şey yapıyor şu an.
Al bakalım hediyeni. Evet, şimdi
Şu an ses beni bir dakika Yaprak, dikkatimi dağıtma.
Böyle devam edeceğim videoya.
Gözlerimi kapatarak açıyorum.
Burası çok
bilmiyorum.
Yumuş.
tatlı.
Aa, Yüksel.
Ne çıktı?
Aa,
Oo!
Oo.
Yüksel.
Çok tatlı.
Çok güzel, bakar mısınız?
Evet, arkasında yazı yazıyor değil mi bir de?
Yumuşacık.
Evet.
<laughs>
Ay çok güzel.
Polar çok sıcak tutar seni.
Yüksel, yemin ederim ben bunu giyinsem var ya hiç üşümem ya.
Boğazlı bile çok güzel. Yumuşacık ya.
Rengi nasıl? Yakıştı mı?
Çok yakıştı.
Rengi de çok güzel.
Ha?
Sana buraya gidiyor zaten.
Biraz havaya kaldırır mısın onu?
Dur bir dakika.
Tam gösterelim arkadaşlara.
Şöyle yapalım. Şöyle.
Evet, bakar mısın şu manzaraya?
Ay çok güzelmiş Yüksel.
Evet.
Arkasını da şöyle göstereyim.
Çok beğendim rengini falan. Bir de üstündeki şeyler de güzel.
Teşekkür ederim hayatım.
Dağlara kar yağdı Zeynep. Bir bizim buraya yağmadı.
Ama çok güzelmiş. Çok beğendim gerçekten.
Bardağımı kıracaksın ya.
Tamam.
Bir dakika dur ya. Bir kutu daha vardı sanki benim.
Şimdi dur, bir hediyesi daha var annenin. Şurada bir hediyesi daha var.
Şu.
Evet. Buna da ihtiyacım vardı Zeynep senin.
Bir hediye tamamlamaya çalış. Bence ne olabilir?
Evet. Buna mı?
Evet, ona ihtiyacım vardı. Dün söylemiştin çünkü.
Ha, ben biliyorum.
Ne kız? Ne ya?
Galiba ben anladım. Biliyorum ben.
Aç bakalım.
He.
Tahmin ettim.
<laughs>
Evet.
Krem.
El kremin bitmişti.
Krem.
Sana bir tane de el kremi aldım Zeynep.
Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Çok sevindim.
Değil mi?
En çok beğendiği şey bu oldu bu arada.
Gerçekten.
Evdeki bitmişti çünkü yenisini aldım.
Gerçekten.
Evet.
Bunu hiç kullanmadım ama daha önceden.
Tavsiye ettiler. Tavsiye üzerine aldım Zeynep.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim için krem çok önemli arkadaşlar. Kremim de bitmişti. Ben suya koyuyorum. Elimi çıkarıyorum krem. Direkt.
Evet. Yağmur, bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Ben de şimdi hediyemi merak ettim kızım ya.
Ben açayım mı onu?
Açar mısın benim yerime lütfen?
Ya ben açayım.
Açarım. Tamam sen aç al.
Merak ediyorum. Kesin polar var içinde.
Bence de yine polar falan var.
Ben bu arada elimi kremleyeceğim.
Kesin ya.
Kesin polar vardır.
Bak bakalım ne?
Öyle tahmin ediyorum.
Yumuşak bir şey. Babama
Yumuşak ve kalın bir şey.
Polardır.
göstermeyeyim.
Kesin polar almıştır annem bana. Aa, o ne? Eşofman altı mı Zeynep?
Evet.
Aa!
Vay, çok beğendim.
Ay çok güzelmiş gerçekten.
Ver bana, ben göstereyim buradan yaprakçığım.
Gerçekten. Aa, bir şey söyleyeceğim. Paçasında bir şey gördüm bunun. Sıkma şeyleri de mi var?
Evet.
Yalnız yaprağın boyu kadar.
Şöyle. Şöyle göstereyim ben. Kocacığım. Şöyle iyi günlerde.
Teşekkür ederim.
İyi günlerde
Bak şurada
Çok teşekkür
güle güle giyin.
detayı var.
ederim.
Bu renk yoktu. Yüksel eşofmana da ihtiyacın olduğunu bildiğim için.
Anne bir şey diyebilir miyim? Sanki bunu biliyorsun.
Vay, ben beğendim. Benim ihtiyacım vardı şu an.
Bak burada da böyle.
Evet.
Bunları böyle üst üste giyinirim ben.
Hediyelerimizi açtık arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet.
Çok sabırsızlanıyordu Yağmur ve Yaprak.
İnşallah.
Ben gerçekten merak ediyordum ve çok mutlu oldum.
Sonunda hediyelerine
Çok beğendim ya.
Şunun zil sesine
kavuştular.
Böyle bunlarla.
bak.
Evet, çok güzel geliyor. Şimdi evet, yeni yılda dileklerimizi şey yapalım. Ondan sonra yavaş yavaş videomuzu kapatalım.
Şimdi ben yeni yılda ne istiyorum biliyor musun? Öncelikle hepimize sağlık istiyorum.
Evet, onu diyecektim.
Eşimize dostumuza da bunu istiyorum ama ilk önce bize istiyorum aile olarak. Mutluluk olalım. Paramız da olsun birazcık.
Dünyada barış önceliğimiz.
Dünyada barış tabii ki de olsun ama.
Kesinlikle.
Savaşlara hayır diyoruz.
<laughs> Evet.
Değil mi? Barış.
Evet yani
Evet.
Herkesin evine sağlık, mutluluk, bereket dolu yıllar, günler getirsin diyeyim.
çocuklar üzülmesin.
Kesinlikle.
Evet.
Yaşlılara kötü davranmayalım. Lütfen bunu istiyoruz ya. Bu ara biraz.
Hasta olanlara acil şifalar diliyoruz.
Evet arkadaşlar. Herkes mutlu olsun ya. Mutlu mesut herkes yaşasın gitsin. Bunu istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Evet.
Yani sayacak bir şey kalmadı. Annem hepsini saydı zaten.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Ama öyle ya.
Sizleri çok seviyoruz.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Tamam.
Ya çok mutlu oldum.